Bütün İzmirlilerden de özür diliyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bademli'den sonra böyle bir Çeşme, Karaburun, Mordor <laughs> turu yaptık. Mordoğan. Böyle hiç beğenmedik. <laughs> Çeşme falan full zaten e, dalgalı denizi falan var. Hiç beğenmedik. Oradaki ufak turumuzu tek iyi kılan şey Umut Kaya konseri oldu. Umut abimizi dinledik. Çok güzel bir konser oldu.
Canım çok yanıyor, canım çok yanıyor. Bu kadar. Sağ olun, alkışlar size.
Şimdi de nereye gidiyoruz? Cem Kaymakçı bahsetsin ne yiyeceksin. <laughs> Ne yiyeceksin?
Çekirdek, simit,
Poğaça yiyeceğiz kardeşim. Bu saçma sapan İzmirlilerin poğaçaya boyoz, simide gevrek, domatese domat.
İzmir poğaça.
Hepsini İstanbul ismiyle sipariş edeceğim.
Bir de şey vardı, Nutellalı.
Evet, Nutellalı kurabiye var.
Kurabiye. Nutellalı kurabiye.
Ona da bomba demişler. Saçma sapan, sanki özerk bir cumhuriyetmiş gibi İzmir. Türkiye Cumhuriyeti toprağı değilmiş gibi.
Çok derinden girdi.
Neyse, bu yorum, bu yorumlarımdan sonra epey bir linç ve küfür yiyeceğiz ama hakkı o. Hakkı o.
Arkadaşlar Cem Kaymakçı'nın kanalla bilgisi yoktur. <laughs> Lütfen linç ederken onu şahsi olarak edin, bizi etmeyin. O zaman nereye gidiyoruz? Dostlar Fırını varmış. Zaten daha önce de gelmiştik biz. Bir de bomba yemeye gideceğiz Çelebi'ye. Ufak bir video olacak. Bakalım arkadakiler beğenecekler mi poğaçayı? Evet, fiyat listemiz de bu şekilde Dostlar Fırını'nda. Ama her zamanki gibi burada bir sıra var. Çok kalabalık. Sıradayız maalesef. Ne alacaksın? Ben iki tane kıymalı alacağım.
Ee, bir tane enginarlı, bir tane
Enginarlı. Evet, burada yiyeceğiz. Bizi İzmir'den döverek gönderecekler abi.
Ya buna genelde tam poğaça diyemeyiz ya. Buna, bu, bu
Ya bu
Değil mi?
boyozdur. Buna bir şey diyemeyiz.
kol böreğimin yuvarlağı olmuş bu ya.
Ha, boyoz, ya boyoz akar ya ama işte çekirdek, işte çiğdem, domat, bunlar
Kıymalı. Tamam.
Bunlar yok.
fantezi abi.
Peki ne diyorsunuz Çeşme'ye falan?
Orada çekim bile yapmadık. Çok kötüydü gerçekten arkadaşlar ya. Yani denize girilecek gibi değil.
Kötüydü. Bizlik değildi. Daha John John Tiki tayfa.
Kötüydü. Evet. Evet.
İçinde yeşil biber, kırmızı biber falan var. Paçanga böreğinin yanından yemiş arkadaşlar. <laughs> İz, bugün İzmir gömüyoruz. <laughs> İzmir'i gömüyoruz. Paçanga böreğinin yanından yemiş. Güzel güzel. Başarılı. Çok iyi.
Yok iyi.
Çok iyi.
Beğendin mi? Hmm, baldan tatlı.
Ben benim patlıcanlı çok iyi. Ha şey, bastırmalı.
Patlıcan mı? <laughs>
O kadar güzel işte, gördün mü?
O da olur.
Bayılttı.
Beynim döndü, o kadar güzel. Peki boyoz sadece Türkiye'ye özel bir şey mi?
Aa, ben tatmadım, almadım.
Mesela kruvasan her yerde yersin ya, boyozu sadece Türkiye'de mi yersin, başka yapan ülke var mı?
Abi bana yetti.
Güzel, bunu araştıralım.
<laughs>
<laughs>
Yok mu?
Bilmediğiniz yerden mi?
Aynen.
Abi bizi neden takipçilerimize karşı mahcup ediyorsun ya?
Ha bu
<laughs> Ben de sana daha basit bir soru sorayım.
Tat.
Güzel mi ballı?
Boyoz mu, Bademli'deki tostçu mu? Tost.
Ha, zor soru. Çünkü bu pastırmalıya çok yükseldim ben.
Bence de tost. Kesinlikle tost.
Ha?
Boyoza.
Anlamadım. O tost diyor Bahar.
Peki bu boyoz mu?
Ben boyoz diyorum yani.
Boyoz.
Ben tost diyorum.
Dün yaptığımız sucuk mu?
<laughs>
Peki dün yaptığımız sucuk mu yoksa güneşte bekletilmiş Etiyopyalı
Sıcak mı?
Um,
kahve çekirdeği mi?
Denemek ister misin?
Kötü diyemem. Sinirli yüksek geldik İzmir'e ama bizi bir pastırmalı boyozla tavladılar kardeşim.
po poğaça poğaça ya da boyoz demeye başladım.
Bundan sonra, bundan sonra çek, çiğdeme çekirdek diye lan bundan sonra.
Hemen burada boyozu puanla abi.
Böreği mi?
<laughs>
Şey, poğaça, neydi? Bomba.
Şimdi sonra düşünürüz.
Boyoz. Abi boyoz, ben pastırmalı yedim. on üzerinden on veriyorum. Çok da yüksek geldim.
Hadi canım.
Bütün İzmirlilerden de özür diliyorum. Harbiden.
Gönlünü aldın abi herkes. Tebrik ediyorum.
Evet.
Bravo.
Nasıl olduğunu.
Seninki nasıldı? Kaç? Sen ne verdin?
Valla ben güzel miydi çok?
O da çok güzeldi. Seninki güzeldi. Ballı olan.
Baktın mı tadına tadına?
Ballıydı baktı evet.
Ha, güzel miydi kanka o zaman?
Güzeldi.
Sence ballı olan kaç puan?
<laughs>
Yani
İyi.
Yedi buçuktan yedi.
İyi.
eh,
Bizde kanaat yok.
Ben de kıymalıyı yorumlayayım.
öyle gibi evet.
kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç numaralar.
Biz geçen iki sene önce yediğimizde kıymalı üzüm yoktu bence. Şu an çünkü üzüm belki de vardı, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ben kıymalıyı altı ya.
Ama üzüm bozmuş. Ama üzüm olmasa on üzerinden ondu. Şu an dokuz.
Belki ya. Yemelik işte böyle.
Evet, Yaren sabahtan beri videoda niye konuşmuyor arkadaşlar? Çünkü uyanınca kendine gelemiyor. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Tamam, bu kadar da onun konuşması. <laughs>
Ben enginarlı yedim bu arada.
Neyse. Ha,
Kimse enginarlı
Evet.
evet.
yemedi. Çünkü kimsenin benim kadar spesifik zevkleri yok.
Tabii bu kadar boktan şey.
Gayet güzeldi. Enginarlı'yı da tavsiye ediyorum. Enginarlı'ya sekiz veririm. Kıymalıya on veririm. Çünkü bence üzüm güzel bir tat katıyor.
Evet abi, kıymalı üzüm yani siz...
Altı kardeş.
Altı mı yani?
Altı mı?
Zevksizler.
Ya ama.
Bunu bir daha. Tamam, buradan sonra da bir bomba deneyelim. O zaman oraya geçiyoruz. Bir el hareketi yap da öyle geçelim. <laughs>
Aman abi.
Yaren Bey, burada ne var? Bu tarafta. Hane buraya dükkan açmış. Arkadaşlar Hane Kadıköy'den çıkma diye biliyorum ben. Kadıköy'de çok gidiyorduk ama burada olduğunu bilmiyordum. Bilgi olarak yanlış bir bilgi <laughs> vermiş de olabiliriz ama Kadıköy'den çıkan bir marka olarak biliyorum Hane'yi. Şimdi Çelebi'ye gidiyoruz. Çok az yolumuz kaldı. Evet, hatta buradan tabelasını da gördük. Orada da birer bomba yiyip kaçacağız. Evet, şöyle kısaca da bir fiyat listesini gösterelim. Evet, boyoz tıkadığı için sadece üç tane bomba yiyeceğiz. beş tane de limonata.
O bayıltır kanka.
Tamam, diyorum ki şu an yiyeceğim.
<laughs> Öyle bir kaza olmuş.
Evet arkadaşlar, bir deneyelim bombamızı. Daha önce yemiştim zaten, çok beğenmiştim ama gene bir.
Aç karnına geldik bize yani. Orada iki tanesi nasıl yeriz mesela?
Çok güzel ya. Çünkü ateşinde bunun yanmıyor. Yanıklar oluyor genelde. Onlar güzel olmuyor. Bu çok iyi. Evet, buraya da öneriyorum. Kesin gelin yiyin.
Böyle.
İçi böyle oldu.
Kanka o bayıltır adamı. Evet, onda da oldu bak.
Bak her bir tane lahmacun.
Evet, bombamızı yedik arkadaşlar. Çok böyle bilinen yerler zaten Çelebi falan İzmir'de. Normalde biz çok bilinen yerleri çekmiyoruz ama önerimiz olsun diye biraz da videoda gösterelim istedik. Yani onun üzerinden çok puan <laughs> vermeye gerek yok buna herhalde.
Gerek yok bence, güzel bir gün.
Aynen. Zaten çok beğendiğimiz. Aynen, bayağı iyi. İki tane biraz fazla gelebiliyor. Bir taneyle tadımlık deneyebilirsiniz ama o boyozun üstüne aç gelirseniz iki üç tane yenir. Artık videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. İzmir turumuzun sonuna geldik. Son kez tekrarlamak gerekirse Çeşme'yi falan hiç <laughs> beğenmedik. Biz daha çok Fethiye, Muğla insanıyız. Bodrum'u da çok beğenmeyen insanlarız. O yüzden daha çok oralardan video çekmeyi düşünüyoruz bundan sonra. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Önerdiğiniz yerler varsa oraları da iletebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.